Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te çark çevirimi nedir ve nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Binance çark çevirimi kullanıcıların sunduğu ücretsiz bir hediye etkinlik programıdır. Kullanıcılar görev yaparak çark çevirebilir ve bu çarktan çıkan hediyeleri kazanabilirler. Sizler de Binance ile çark çevirerek hediyeler kazanmak istiyorsanız verilen görevleri tamamlamanız gerekiyor. Öncelikle teker teker aktaralım sizlere. Binance'te yeni kullanıcıysanız Binance web sitesine kaydoluyorsunuz. Ee, telefon numaranızı vesaire doğruluyorsunuz. Ardından size verilen Binance çark çevirimi bağlantısına gidiyorsunuz. Veya Binance uygulamasına gidip küçük üç satırı tıklayıp son aktivitelere tıklıyorsunuz. Ee, burada farklı ödüller çıkıyor. Mesela elli bin dolarlık ödüllere paylaşmak için şimdi görevi tamamlaya tıkın. Tıklıyorsunuz ve meydan okuma açılış sayfası açılacaktır. Ücretsiz çark çevirme karşınıza çıkacak. Sayfanın aşağısına gidin. Tavsiye görevini tamamlayarak buradan işte e, bazı işte ne bileyim elli dolar yüz dolarlık görevler istenecek sizden. Bu görevleri yapmanız istenecek. Bu görevleri tamamladıktan sonra siz de Binance üzerinden hediye çarkını çevirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.